Ölmüş anama küfreden, en ağır hakaretleri bariz bir şekilde eden bir soysuza Ordu'da bir hakim berat verdi. Berat. Ne yapacağız yani? Hakim diye, savcı diye susacak mıyız? Ekrem İmamoğlu sussun mu? Konuşmasın mı? Kafasını giyotinin altına bıraksın da kesilsin mi? Ne yapalım? Susalım mı? Korkalım mı? Recep Tayyip Erdoğan'a sen haklısın, sen güçlüsün mü diyelim? Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarına boyun mu eğelim? Korkutarak, sindirerek muhalefeti bitireceğini zannetme. Yüreğin yetiyorsa sandığa gel, sandıkta gel seçim yapalım. Recep Tayyip Erdoğan, devletin imkanlarını bırak, devletin gücünü bırak, istifa et, 100.000 imza topla, Cumhurbaşkanı adayı ol. Şimdi Ekrem İmamoğlu bir bilirkişinin sürekli kendi davasına bilirkişi atanmasından veya CHP'li belediyelere atanmasından dolayı bunun bir tesadüf olamayacağına dair bir kanaatini bildiren basın açıklaması yapıyor. Bundan doğal ne var? Ben geçenlerde yine bir kanalda bir mahkeme kararı geldi önüme. Ölmüş anama küfreden, en ağır hakaretleri bariz bir şekilde eden milletvekiliyim, kamu görevlisiyim ve insanım. Canım anneme küfreden bir soysuza Ordu'da bir hakim berat verdi. Berat. Bakın berat verdi. Ben de bu hakime en ağır sözlerle eleştiri getirdim. Ne yapacağız yani? Hakim diye, savcı diye susacak mıyız? Bunun neresi yargıyı etkilemek ya? Yargı adaletli olursa yargı etkilenir mi? Yargı adil olursa yargıya söz edilir mi? Biz çocukluğumuzda şeriatın kestiği parmak acımaz diyerek büyüdük ya. Biz adaletin kararını her zaman başüstü bildik. Ama adaleti ele geçirenler AKP ilçe başkanlığından, Cumhur İttifakı'nın ilçe başkanlığından, il başkanlığından, avukatlıktan gelip de hakim, savcı olanların adaletine karşı çıkmayacak mıyız? Sesimizi çıkarmayacak mıyız? Bunlar yargı dağıtmıyor ki. Bunlar adaleti uygulamıyor ki. Bunlar resmen aldıkları talimatla, ceberut bir anlayışla muhalefetin üzerine gidiyor. Ekrem İmamoğlu sussun mu? Konuşmasın mı? Kafasını giyotinin altına bıraksın da kesilsin mi? Ben Ekrem İmamoğlu'nu tebrik ediyorum. Kutluyorum. Ekrem İmamoğlu son günlerdeki çıkışlarıyla muhalefete cesaret vermiştir. Cemal Enginyurt, Salih Uzun, Turan Çömez, Deniz Yavuz Yılmaz, Ömer Fethi Gürer, Özgür Özel, Ali Mahir Başarır, Ali Öztunç, basında da sizin gibi kıymetli kardeşlerimiz, sayımız iki elin parmaklarını geçmez bir sayıyla biz dik duruş sergilerken Ekrem İmamoğlu da çıkmış, beni buyurun gelin alın, arkadaşlarıma zulmetmeyin, baskıyı arkadaşlarıma kurmayın, onların çocuklarına hayal kırıklığı yaşatmayın diyerek kendini ortaya koymuşsa bu bir cesaret örneğidir. Ne yapalım? Susalım mı? Korkalım mı? Recep Tayyip Erdoğan'a sen haklısın, sen güçlüsün mü diyelim? Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarına boyun mu eğelim?
Zulüm düzenine boyun eğmeyelim. Bizden bunu mu istiyorlar? Bunu mu bekliyorlar? Ama şunu herkes bilsin. Biz asla zulüm düzenine boyun eğmeyeceğiz. Baskılara boyun eğmeyeceğiz. Çünkü biz saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde Şehit Hüseyin olmaya karar verdik. Yemin ettik. Biz korkuyu Kerbela çöllerinde bıraktık. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan'a baştan söylediğim gibi tavsiyem şudur. Korkutarak, sindirerek muhalefeti bitireceğini zannetme. Yüreğin yetiyorsa sandığa gel, sandıkta gel seçim yapalım. Sayın Bahçeli çağrıda bulunuyor. Ekrem İmamoğlu diyor. Cesaretin varsa diyor, işini gücünü bırak, elindeki imkanları bırak, belediye imkanlarını bırak, istifa et, 100 bin imzayla aday ol diyor. O zaman ben de el yükseltiyor ve çağrıda bulunuyorum. Recep Tayyip Erdoğan, devletin imkanlarını bırak, devletin gücünü bırak, istifa et, 100 bin imza topla, Cumhurbaşkanı adayı ol. İlk imzayı da ben vereceğim. Gel Cumhurbaşkanı adayı ol, seçime gidelim hemen. Ama yok. Ne yapmak istiyorlar? Muhalefeti bitirmek, sindirmek ve muhalefeti susturmak istiyorlar. Halk korkuyor artık. Yani bakın, bütün sokaklardaki tavra bakın, mücadeleye bakın. Cumhuriyet Halk Partililer geliyor, İyi Partililer geliyor, Zafer Partililer geliyor, Partililer geliyor. Tekrar söylüyorum. Halkımızsa sizi destekliyoruz diyor. Sosyal medyadan destek tweetleri atıyor. İsimleri yok. Çoğu fake hesap. Kardeşim, desteklemek böyle olmaz. Siz gelip konuşmayın ama siz orada kalabalık yapın, biz konuşuruz. Hesabı biz veririz. Şimdi İçişleri Bakanı konuşmaya gelince, Adalet Bakanı konuşmaya gelince mangalda kül bırakmıyor. Kardeşim, sizin karakollarınız pislikhane ise, karakollarınızda yatılmıyorsa neyin medeniyetinden bahsediyorsunuz? Neyin dünya liderliğinden bahsediyorsunuz? Her oraya giren suçlu olmadığına göre, oradan suçlu da çıkmayacağına göre kurduğunuz karakoldaki nezarethaneleriniz, orada gözaltına aldığınız yerleri insana yakışır bir şekilde düzenlesenize kardeşim. Bu bile insanlık dışı. Bunu bile bilerek yapıyorlar. Oraya atıyorlar ki Serhan Asker gibi hakikaten dünya tatlısı, beyefendi, Atatürkçü, Cumhuriyetçi bir kardeşimiz 24 saat gözaltında kaldı. Seda Selek hanımefendi 24 saat gözaltında kaldı. Diğer arkadaşlarımız 24 saat gözaltında kaldı. Şimdi tutuklanma talebiyle mahkemeye çıkartıyorlar. Nedir arkadaş bu zulüm? Bu zulmün sonu nereye varacak? Bu zulümden ne fayda edeceksiniz? Yani bu ülkede 85 milyonun Van'da yaptığı konuşmada Recep Tayyip Erdoğan 85 milyon kardeş olarak yaşamalıyız diyor. Yani Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. İmralı'daki kanlı katile, bebek katiliyle milletvekillerini görüşmeye gönderiyorsun. Sayın Bahçeli çıkıp terör olmasın, teröristler bitsin, ülke barışa kavuşsun diyor. Ülke barışa kavuşsun dediğiniz bir yerde gazetecileri gözaltına alıyorsunuz. Ya kardeşim bir karar verin. Barış mı istiyorsunuz, savaş mı istiyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Belli yapmaya çalıştıkları şey, kardeşi kardeşe düşman ettiler. Bu düşmanlık artsın, AKP buradan beslensin istiyorlar. Ama buna müsaade etmeyeceğiz.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.